Hani Borsa İstanbul'da pandemi sonrası ilgi artık tabanın tabanı yapmış. Tam böyle hisse senetleri vardır ya. Hani 2009'da 2009 başı tabanın tabanı, yani böyle artık Tofaş'ın kuruşlara düştüğü zamanlardan filan bahsediyorum. Oralara düşmüş Borsa İstanbul ilgisi. Bakıyorum rakamlara, çünkü bunu rakamlarla açıklamak lazım. Bizim Borsa İstanbul'un testere piyasasına girdiği ana yer olan 2022 sonu, biz gerçekten efsanevi bir 2022 yaşadık borsada. 2,5 senedir testere piyasası. 2022 sonu 2,94 dolar bazlı kapanış. Burada son işlem 2,36. Para kaybediyorsun. 2,5 senedir Borsa İstanbul'da para kaybediyorsun. Ya altın yatırımcısı ne yapmış diye baktım. Perihan, %298 getiri var gram altında.
ForInvest.